Bağımlılık tedavi edilmesi hem zor hem kolay bir durumdur biz psikiyatrlar için. Çünkü bunun tedavisi konusunda tıbbın diğer birçok alanında belki de olmayan üzerinde bir konsensus vardır. Nasıl tedavi edilmesi gerektiğini bütün psikiyatrlar bilir. Ama bunun için hasta ile hekim arasında iyi bir ilişki kurulmuş olması, hekimin hastaya güvenmesi ve prosedürlerin standart bir şekilde uygulanması gerekir. Bütün madde bağımlılıklarının tedavisindeki ilk aşama detoksifikasyon, yani arındırma dediğimiz kişinin uzun zamandan beri vücuduna belirli miktarda aldığı ve artık vücuttaki beyin hücrelerinin bu maddeyi almadan rahat edemediği maddeden vücudu arındırma tedavisidir. Bu arındırma tedavisi hastanede yapılması gereken bir tedavidir. Çünkü kişinin yoğun stres altında olabileceği uykusuzluk, yoksunluk sendromu, özellikle alkol ve eroin için bu çok geçerlidir. Yoksunluk sendromu yaşayabileceği bir dönemdir ve bu dönem kişi için çok sıkıntılı ve tıbbi tehlikelerle dolu olabilir. Bu dönemde eğer kişi iyi tedavi edilmezse bazen ölüm bile ortaya çıkabilir. Bu nedenle bu tedavinin detoksifikasyon sürecini mutlaka hastanede gerçekleştirilmesi gerekir. Türkiye'de bu tedaviyi yapan bazı özel merkezler vardır ve bizim Yedikule Ermeni Hastanesi'ndeki kliniğimizde bu tedaviyi iyi yapan yerlerden biridir. Bu tedavi hastanede bir süre kalındıktan sonra ardından mutlaka psikoterapi ve grup psikoterapisini içine almalıdır. Eğer kişi sadece detoksifikasyon sürecine girer ama ondan sonra herhangi bir psikoterapi görmezse, doktoruyla iyi bir ilişki içerisinde olmaz, haftada bir, 10 günde bir psikoterapilerine katılmazsa bu kişinin bağımlılığının nüksedeceği veya bu konuda yeteri kadar arzulu olup olmadığı konusunda bizde şüpheler yaratır. Ama bağımlılık yüz güldürücü sonuçlar verebilen bir hastalıktır. Birçok tedavi, antidepresanlar, maddeye karşı tiksindirici ilaçlar, madde arzusunu azaltan ilaçlar gün be gün psikiyatride kullanıma girmektedir. Eğer kişi isterse iyi bir doktoruyla ve iyi bir hasta hekim ilişkisi içerisinde prosedürlerin standart bir şekilde uygulanmasıyla bağımlılık probleminden rahatlıkla kurtulabilir.